TRT Spor. Dubois, 6 maç sonra 11'de. Galatasaray'ın Fransız sağ beki Leo Dubois, 6 lig maçının ardından ilk 11'de forma giydi. Ligde son olarak 26. haftada deplasmanda 2-1 kaybedilen Arabam.com Konyaspor mücadelesine ilk 11'de başlayan Dubois, sonrasındaki 6 maçın 4'ünde forma giydi. Tecrübeli futbolcu, söz konusu müsabakalarda sonradan oyuna dahil olarak süre buldu. Başkan Dursun Özbek tribünde. Galatasaray Kulübü Başkanı Dursun Özbek, müsabakayı protokol tribününden izledi. Özbek'in yanı sıra Türkiye Futbol Federasyonu Başkan Vekili Yusuf Günay ile İstanbulspor Kulübü Başkanı Ecmel Faik Sarıalioğlu, Adana Demirspor Kulübü Başkanı Murat Sancak, eski Galatasaray Kulübü Başkanı Adnan Polat da protokolde yer aldı. Ayrıca Galatasaray Kulübü'nün yönetim kurulu üyelerinin büyük çoğunluğu da karşılaşma için stada geldi. Yaklaşık 3000 Galatasaray taraftarı tribünde. Galatasaray'ı 3000'e yakın taraftarı tribünden destekledi. Karşılaşma için misafir takım taraftarlarına normal kapasitenin üstünde yer ayrıldı. Sarı kırmızılı futbol severler, ayrılan bölümü büyük oranda doldurdu. İstanbulspor'da iki değişiklik. İstanbulspor Teknik Direktörü Fatih Tekke, son yapılan Bitexen Giresunspor mücadelesinin ilk 11'inde iki değişikliğe gitti. Sarı siyahlı ekip, müsabakaya David Jensen, Demeaco Duhaney, Okan Erdoğan, Mehmet Yeşil, Duhan Aksu, Mahamad Obba, Onur Ergün, Muammer Sarıkaya, Eduard Roca, Velyon Etemi, Emeka Eze 11 ile çıktı. Ev sahibi ekibin yedek kulübesinde Alp Arda, Valmir Veliu, Oğuzhan Berber, Kerem Şen, Emir Kaan Gültekin, Sinrit Guri, Ali Yaşar, Jason Lokilo, Adi Mehremik, Jetmir Topalli yer aldı. Tekke, kırmızı kart cezalısı Simon Deli'nin yerine Mehmet Yeşil'i sahaya sürerken, sakatlığı geçen Duhan Aksu da 11'e döndü. Tekke, Giresunspor mücadelesine 11 başlayan Ali Yaşar'ı yedeğe çekti. Anlık Galatasaray haberleri GS Haber ile telefonunuzda, Twitter ve Telegram'da. Günün haberleriyle podcast olarak Spotify ve Apple Podcast'lerde.